Daha doğrusu bundan değil de Suriye'de satıyordu. İki top aldım. Şimdi bahçeye dikmiştim geceden. Her sene çıkıyor.
Doğal kaynak sularımız canım.
Ne bu da var?
Muhteşem.
Bektaş.
Uludağ'ından taze taze karlar eridikçe su oluyor.
Bektaş. Buradaki su mu başka bir şey mi?
Neredeki?
Buradaki.
Bu normal.
Kesin su. Normal su değil mi?
He, normal.
Çok güzel değil mi canım?
Tamam.
Çiğdem'in güzelliğine bak, rengine bak ya.
Şeyi bozmuş.
Kanki beni de çek de bir kanalınızda beni de paylaşın ha.
Muhteşem.
Çok daha beğeni alırsınız.
Artistler bak işte.
Herkes var kanalımızda.
Evet, evet
Paylaşıyoruz.
Var mı?
arkadaşlar.
Ben de, ben de durmadım.
Kankimin kanalına abone olmayı unutmayın.
Ben de durmadım.
Ve kanalını takip edin. Yorum yazın, like atın arkadaşlar. Hepinizi kanalımıza bekliyoruz.
altı kilometre. Evet, altı oldu. Bir buçuk kilometre daha yürüyeceğiz. Ondan sonra dönüyoruz arkadaşlar. Yani şuraya gideceğiz. Kızımız düşmüş. Değil.